Selam herkese, Serdar Başkan ben, süper video ile karşınızdayım. Bu videoda bir su roketi yapacağım. Yani suyun ve havanın itme gücüyle çalışan ilginç oyuncaklar, su roketleri. Ama benim yapacağım, belki daha önce görmüşsünüzdür. Öyle içine hava pompalarsınız, bırakırsınız, uçar gider. Ama benim yapacağım çok daha hızlı, çok daha büyük ve uzaktan kontrol edilebilir. Yani uzaktan fırlatılabilir olacak. O halde ne duruyorum? Başlayayım. Fırlatma düzenini yapmak için böyle çeşitli borular ve plastik kelepçeler kullanacağım. Bu kelepçeler çok kullanışlı şeyler aslında. Şimdi şuraya ufak bir video koyayım, bir yandan oynasın. Bu bir short videosuydu. Daha önce yapmıştım. Buna benzer bir şey. Güzel fırlatma düzeneği. Bu kelepçeler şurada plastik şişenin kenarındaki şeylere tutunuyor. Ve bunu boruyla sıkıyorsunuz. Bıraktığınızda basınç tavanının etkisiyle şişe uçup gidiyor. Önce bunu yapacağım. Böyle buraya oturacak. Kelepçeyi bunun üzerine yapacağız. Ama öncesinde bunun üzerine bant saracağım. Evet, budur. Evet. Bunların hepsinin aynı hizada olması gerekiyor ki şişenin şey kısmına oturabilsin. Şimdi şöyle bir büyük manşon geçiriyoruz buradan, tamam mı? Tamam, bu böyle mesela. Şunu şişe olarak düşünün. Bu böyle geliyor. Evet, böyle geliyor, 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 geliyor. Hop, burayı kilitliyor. Bakın. Çekmedi. Bu, bu şekilde yukarı hareket etmez ama bunu aşağı çektiğinizde kurtulup gidiyor. Çok dahice bir mekanizma. Vallahi bunu yapanı ben tebrik ediyorum. Şimdi bunları sabitlemem gerekiyor. Çok ayarlarını bozmadan.
Kelepçelerin ve şişenin boynunun oturduğu yere bir şey yapmam gerekiyor. Nasıl diyeyim? Bir tıpa yapmam gerekiyor ki e, buradan dışarı hava kaçmasın, su da kaçmasın. Tam şuraya çift taraflı köpük bant ve teflonla e, bir basınç noktası yapacağım. Onu çıkaralım. Fırlatma esnasında bunu da yanımıza götürsek iyi olacak. Şimdi bu bizim nozulumuz olacak ve bunu keseceğiz. Şuradan şu şekilde böyle olmayacak. Evet, şimdi nozulu epoksiyle yerine yapıştırmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Kayıt.
Evet, şimdi roketin basınç haznesinin şeyini yapıyorum. Kapağını kapatacağım. Ya borunun kapağını kapatacağız aslına bakarsanız. Burada biraz silikon benzeri bir yapıştırıcı ve biraz da Japon yapıştırıcısı kullanacağım. Artık Allah ne verirse kullanıyorum yani. Bu üst kapak. Bir de işte şeyli nozullu alt kapağım var. Biraz şöyle dursun. Evet. Evet arkadaşlar, roketin gövdesi bu. Biraz şeklini şemalini düzelteceğiz bunun. Ondan sonra bu roketin gövdesi olacak. Şimdi evet arkadaşlar, roketimiz şöyle çalışacak. Bunu gelip buraya oturtacağız. Bunun içinde su ve hava dolu olacak. Tabii ki kelepçeler buradan şişenin ağzını tutacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Çektiğimde gelmiyor, görüyorsunuz. Ben bunu çektiğimde diye basıncın da etkisiyle gökyüzüne doğru hareket edecek diye düşünüyorum. Şimdi bunu bir rezervuara bağlamam gerekiyor. O da burada. Daha önce yapmıştım onu. <clears throat> Evet, bunu şimdi buraya takacağım. Yani böyle duracak ama buna bir yay yapmam gerekiyor sanırım. Bir deneyelim mi? Hı? <laughs> Olacak. Evet, şu an tetiği çektiğimde gitmesi gerekiyor. Daha ipi çektiğimde daha doğrusu. <laughs> Evet, çalışıyor. Bayağı da çalışıyor hem de. Şunu sağlamlaştırmam lazım ama bir dakika. Şimdi bunu giderken takip edelim diye üzerine sarı bantlar yapıştırıyorum. Ki havada falan görelim. Sarı siyah. Güzel oldu ya. Ha? Fena olmadı. Uçacak mı sence? Bence uçacak. Uçmaması için neden yok. Evet arkadaşlar, roketi fırlatmak için ormana geldik. Sağda solda kimse yok. Ve burada bir açıklık bulduk. Öncelikle fırlatma düzeneğimizi böyle bir buçukluk şeyle deneyeceğiz. yedi gün şişesiyle deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi buraya kadar su doldurdum. Şimdi bunu bunun üzerine takacağım, pompalayacağım ve geri gidip bakalım salacağız. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Köpekler var ya. Ne olacak Fatih? Bir şey olmaz değil mi? Tamam, önce şunu bir takalım. Sıkıntı yok diyorsun. Evet. Bakalım. Su kaçırma falan herhangi bir şey yok. Kilitledik. Evet, şimdi biraz pompalayalım. Şu an bunun içine ne kadar bastım? yetmiş beş P S I bastım. Ateşleyeceğim şimdi. Ateşleyeceğim derken çekiyorum. Hazır mısın? üç, iki, bir.
<laughs> Fena gitti ha, gördün mü? <laughs> Bu denemeydi. Buraya gelmiş. Oha, kozalağa bak ne güzel. Böcek çıktı içinden. <laughs> Bir daha atayım mı? Ha? Bir tane daha atalım ya, bu güzel oldu. Şu an yaklaşık yüz P S I bastım. Bakalım şimdi. <laughs> Gördün mü nasıl gittiğini? <laughs> Oğlum çok iyi oldu. Şunu da izlemek istiyorum bir dakika. Evet, şimdi Pimaş'tan <laughs> yaptığım bu süper su roketini rampaya koyacağım. Ve havasını basıp ateşleyeceğiz. Bakalım bu nasıl gidecek. Tamam. Evet. <laughs> Şişeler hafif olduğu için sıkıntı yok ama. Evet, şu an yetmiş beş bastım. Ve çekeceğim, kaçırıyor çünkü. Çekiyorum. <laughs> Şişeye göre daha ağır olduğu için daha yavaş gitti. O yüzden bunun için daha fazla şey yapacağım. Daha fazla basınç yükleyeceğim. Şurayı biraz sıkılaştırmam gerekiyor. <laughs> Çok iyi olmadı mı? Evet, suyunu dolduruyoruz. Evet. Doğru miktarda doldurmak önemli. Bakayım. Biraz daha doldurabilirim. Çünkü içinde sıkışacak kadar hava bırakmak gerekiyor. Onu ittiren aslında hava. Sıkışmış havanın enerjisi onu fırlatan. Ah, evet.
Aa! Hiç istemediğim bir şey oldu arkadaşlar. Roketin alt tarafı çıktı. <laughs> Basınca dayanamadı. Vidaları yanlış yerden atmışız biliyor musun? Tutmamış vidalar. Tutsun diye vida da atmıştım ama vidalar şurada kalmış, önde kalmış. Roketin tabanı çıktı arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim size. Bu kısmı çıktı roketin. Aa, çok saçma. Bir tane de iki buçukluk mu atsak? Ha? Ya bir, bir tane de iki buçukluk atalım biz. Nereye gitti bu sefer? Baya bu sefer daha fazla uçtu ama. İşte roketim burada ve sağlam. Bu vidayı yanlış yerden atmışız. Buradaki tıpa çıktı arkadaşlar. Vida atmıştım ama vidayı biraz daha aşağıdan atmam gerekiyormuş. Olmadı. Neyse, ne yapalım? Kısmet. Evet, görelim değil mi? Ne olduğunu. Evet. Bence artık bunu görebiliriz sanırım ha giderken. Şimdi daha fazla suyla daha uzağa gide gidebiliyor olması lazım. Bakalım gidebilecek mi? Güzel. İp ip ip. Nereye gidiyorsun? Tamam. Evet. Leportayı dolduruyorum. elli.
yüz. Hazır mıyız? Ha? Ateşliyorum.
Ateşle başkan.
<laughs> Çok sıkı yapmışız. Fatih. Artık gidene kadar basıyorum abi. Yüzü de geçti. <laughs> Vay benim kardeşim. Dur bir dakika dur. Dur. Bir dakika dur. Fatih geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol abi. Bir de kendini de çek istersen.
Ha?
<laughs> Kendini de çek istersen.
Ben o kadar kötü değilim ya. Arkadaşlar Fatih. <laughs> Gel abi gel. Dur. Gel. Arkadaşlar Fatih roketin azizliğine uğradı. Roket yüz otuz P S I'da rampadan ayrıldı. Çok sıkı takmışız şey kısmını. Conta kısmını çok sıkı oturttuğumuz için kilidi bıraktığımızda da gitmedi. Ama eninde sonunda gitti. Ben şimdi gidip o şişeyi bulacağım Fatih.
Abi o işi bırak kalsın artık.
Ha? Yok kalmasın. Ben şişeyi bulmaya gidiyorum.
Buldum. Tam buraya gelmiş. Kaç adım gelmiş sayalım mı? yirmi dokuz, otuz. otuz. bir metreden biraz fazla olsa adımlarım yaklaşık elli metre uzağa gitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok uğraştığım ama aşırı eğlendiğim bir video oldu. Gördüğünüz roketler bir acayip uçtu. Şişeler roketlerden daha iyi uçtu. Boşuna şişeden yapmıyorlarmış demek ki bunları. Çünkü hem daha hafif hem daha dirençli, tek parça oldukları için, yani tek yekpare oldukları için patlamaları da zor. üç yüz dört yüz P S I'lerde patlıyorlar zaten. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like'ları bekliyorum tabii ki. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanala abone değilseniz mutlaka abone de olun. Kendinize iyi bakın.